Müşterimiz çeşmeyi fazla sıkmaktan dolayı dişliyi çatlatmış. Kendince contalarla şeylerle çözüm bulmaya çalışmış ama çözüm üretememiş. Biz de dişli sökme aparatıyla müdahale ederekten dişliyi buradan çıkartacağız. Dişliyi ısıtma işlemine başladık. Isıtma işlemi başarıyla tamamlandı. Göbeği söküyoruz. Dişli çıkartıldı. Dişliyi başarıyla çıkardık. Birazdan kaynağa başlayacağız. Şimdi kaynatma işlemine başlıyoruz. Kaynak işlemi de tamam. Kaynak işlemi başarıyla tamamlandı. Bu da çıkartılan çatlak dişli.